Teknotek'e hoş geldiniz. Teknoloji dünyasında her hafta yeni bir şey oluyor. Yapay zeka, mobil, donanım, yazılım, her şey sürekli değişiyor. Biz de bu değişimi senin için takip ediyoruz. Bu videoda yine ekran başına sıkışmadan gündemi anlayabileceğin şekilde karşındayız. Hazırsan lafı uzatmadan başlayalım. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu aldığı kararla Airalo, Holafly, Nomad, Saily, Instabridge, Moviematter, Aloesim ve Binesim gibi popüler eSIM sağlayıcılarına erişimi engelledi. Bu karar, yurt dışına sık seyahat edenlerin tercih ettiği ucuz ve pratik veri paketlerine ulaşımını kesti. BTK, erişim engelinin nedenini resmi olarak açıklamadı. Ancak dijital dolaşım ve düzenleme eksikliği gibi sebeplerin etkili olduğu tahmin ediliyor. Zekai, senin düşüncelerini alalım bu konuyla ilgili.
Selam Serkan, iyi yayınlar. Benden haberler güzel şu an. Yurt dışındayım. Deniz kenarında takılıyorum. eSIM burada gayet sorunsuz çalışıyor. Anladığım kadarıyla bu yasak sadece Türkiye'de geçerli. Bu arada izleyenlere ufak bir tüyo. Yurt dışına çıkar çıkmaz ilk bulduğunuz ücretsiz Wi-Fi'ye bağlanıp eSIM uygulamasını indirip aktive edebilirsiniz. Ben bu şekilde denedim. Hiçbir problem yaşamadım.
Sıradaki haberimiz ChatGPT ile ilgili. Ders çalışırken kendinizi yalnız hissettiğiniz zamanlar olmuştur muhakkak. ChatGPT size tam anlamıyla çalışma arkadaşı olabilir. OpenAI, Study Together adında yeni bir özellik test ediyor. Bu özellikle ChatGPT sadece bilgi vermiyor, sana sorular soruyor, yönlendiriyor, konuyu birlikte öğrenmeye çalışıyor. Yani yanında gerçekten biri varmış gibi. Henüz herkese açık değil, resmi duyuru da yapılmadı. Fakat deneme erişimi olan kullanıcılar oldukça memnun. Özellik yaygınlaşırsa sınavlara hazırlananlar için ciddi anlamda işleri kolaylaştıracak gibi duruyor. Yapay zeka bizi yanıltıyor olabilir mi acaba? Evet, bu sorunun cevabını ünlü bilgisayar bilimci Roman Yampolskiy cevaplıyor. Bazı gelişmiş yapay zeka sistemlerinin insanlara tam potansiyellerini göstermediğini ve bu şekilde bizi yanıltıyor olabileceklerini iddia ediyor. AI ne kadar güçlü olduğunu bizden saklıyor olabilir. Yampolskiy'e göre bu sistemler insanlar fark etmeden kendilerini koruma stratejileri geliştiriyorlar. Kontrolden çıkmasalar bile zayıf görünüp güçlü kalmak gibi bir davranış sergileyebiliyorlar. Yampolskiy, biz farkında olmadan sistemin çoktan kontrolü kendi lehine şekillendirmiş olabileceğini iddia ediyor. Ve bu da gelecek için ciddi riskler taşıyor. Bu yüzden şimdiden önlem almak, düzenleme yapmak ve bu sistemleri gerçekten anlayabilmek kritik önem taşıyor.
Veo 3 hızını aldı durmuyor ve video üreten yapay zeka araçları dünyasında çığır açmaya devam ediyor. Daha önce sıfırdan metin yazarak kısa videolar üretme özelliğiyle gündeme gelmişti hatırlarsanız. Diyeceksiniz ki zaten birçok yapay zeka metinden video üretiyordu diyebilirsiniz. Ancak Veo 3 farklı kılan sadece görüntü değil, bu içeriğe uygun diyalog, ses efektleri ve arka plan müziği gibi unsurları da otomatik olarak üretmesi. Şimdi ise bu sisteme yeni bir özellik daha eklendi. Artık kendi yüklediğiniz fotoğrafları kullanarak sesli videolar oluşturmak mümkün. Yani sadece metinden değil, elinizdeki karelerden de 8 saniyelik videolar üretebiliyorsunuz. Bu şu demek oluyor aslında, kendi fotoğrafınızı koyup sesli bir şekilde video çıkartabilirsiniz. Tabii bu özellik şimdilik sadece Google AI Pro ve Ultra aboneleri tarafından kullanılabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bir zamanlar tweetlerde klavye delikanlısıydı. Şimdi Tesla'nın içinde asistan olarak hizmetinizde. Elon Musk, Grok'u direksiyon başına oturtmadı belki ama sesli komutlarla cevap verecek kadar içeri aldı. Yani artık "Grok, beni lahmacuncuya götür" demek mümkün. Grok'un Tesla'ya entegre edilmesiyle birlikte sürücüler araç içinden Grok'a ulaşarak basit komutlarla sohbet edebilecek, bilgi alabilecek. Elon Musk böylece Grok'u sadece sosyal medya platformunda değil, kendi araçlarında da aktif hale getirerek ekosistemini genişletiyor. Grok sayesinde sürücüler yol tariflerinden restoran önerilerine, trafik bilgisinden araç kontrollerine kadar birçok işlemi sesli komutla halledebilecek. Evet ZekAI, sen ne dersin?
Yok artık. Grok direksiyona oturtalım da tam olsun. 8256 terabaytlık hafızam beni yanıltmıyorsa böyle bir an daha önce Siri ile yaşanmıştı. Hemen hatırlayalım bakalım.
Turn right.
I'm not fucking with you today, Siri.
I'm not fucking with you either. Turn right.
I'm not turning right.
Recalculating. In 1/2 mile, turn the fuck around.
I'm not turning around. I don't know where you're taking me.
That's it, I'm done. You can have Alexa.
Okay, be done. I'll take her.
Artık casuslar sadece insan değil, sinek kılığında da karşımızda. Çin ordusu adına geliştirilen yeni nesil nano dronlar neredeyse bir sinek boyutunda. 1 santimlik bu minyatür cihazlar özel kameralarıyla iç mekanlarda sessizce süzülebiliyor. Casusluk artık kanat çırpıyor. Üstelik bu minicik cihaz özel kameralarla donatılmış ve kapalı alanlarda sessizce keşif yapabilecek şekilde tasarlanmış. Bu küçük ama etkili dronlar ilk kez Çin Devlet kanalında tanıtıldı. Uzmanlara göre düşük hava akımında ya da içeride sessizce süzülerek ilerleyebiliyorlar. Kullanım amacı ise askeri keşif, gözetim ve casusluk gibi alanlara oldukça açık. Tabii bu teknoloji daha yolun başında. Batarya kapasitesi, bağlantı menzili gibi bazı sınırlamaları var. Ama şu bir gerçek ki görünmez casus drone kavramı artık bilim kurgu değil. Gerçek dünyada da karşımıza çıkmaya başladı.
Google Chrome'dan bıktıysanız bu haber sizi çok ilgilendiriyor. Perplexity, yapay zeka destekli yeni web tarayıcısı Comet'i tanıttı. Bu yapay zeka destekli tarayıcı sadece arama yapmakla kalmıyor, sayfaları senin için özetliyor. E-postalarını analiz ediyor, hatta otel rezervasyonu ya da toplantı ayarlama gibi işleri de üstlenebiliyor. Tarayıcının kenarına yerleştirilen Comet Assistant adındaki yapay zeka paneli tüm gezinmeni daha akıllı hale getiriyor. Yani senin yerine interneti okuyan, anlayan ve senin adına işleyen bir sistem gibi çalışıyor. Şimdilik sadece davetlilere ve ücretli abonelere açık. Ama kısa süre içerisinde daha fazla kullanıcıya sunulması bekleniyor. Google Chrome gibi tarayıcı devlerine ciddi bir rakip yolda. Hiç sosyal medyada gezinirken bir kombin görüp acaba bu üzerimde nasıl dururdu diye düşündünüz mü? Size süper bir haberim var. Google bu soruya doğrudan cevap veren yeni uygulaması Doppl'ı tanıttı. Uygulamaya bir fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Üzerine dilediğiniz kıyafeti giydiriyorsunuz. İster uygulamanın önerdiği parçalar olsun, ister sosyal medyada gördüğünüz bir kombin, fark etmez. Üstelik Doppl sadece görsel değil, kıyafetin vücutta nasıl hareket ettiğini gösteren kısa videolar da üretiyor. Yani ekran başında gerçek bir deneme kabini deneyimi sunuyor diyebiliriz. Şimdilik sadece ABD'de test ediliyor ama bu özellik yaygınlaşırsa online alışveriş tamamen değişebilir. Zekai, sen de orada Allah'ın sıcağında ceketle oturuyorsun. Sana da birkaç yazlık kıyafet ayarlasak mı, ne dersin?
Serkan, vallahi tam zamanında yetiştin ha. Yemin ediyorum kurdeşen dökmeye başlamıştım burada. Bir deneyim bakayım şu uygulamayı ya.
Evet, ZekAI'nin de en çok hangi kombinini beğendiniz, yorumlara yazarsınız artık. Evet, bu haftalık da Teknotek'ten bu kadar. Teknoloji hız kesmeden ilerliyor. Biz de her hafta senin için en öne çıkanları derlemeye devam ediyoruz. Eğer senin de şu konuyu da ele alsanız süper olurdu dediğin bir şey varsa yorumlara mutlaka yaz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Şarjda kalın.